Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanaldaki son Brawl Stars videosunu çekeceğim. Biliyorum ki herkes benimle dalga geçiyordu az kupalıyım diye. Ama ben buna direndim. Direndim. Yani eziklemek benim hiçbir işime bir şey olmadı. Yani ben neden Brawl Stars'ı bu zamana kadar çekmedim? Hepsinin açığı. Kupa kasıyordum. Çünkü artık eziklenmekten yoruldum. Ben senden fazla kupadayım falan filan demek benim zoruma falan gitmedi. Yani benimle dalga geçenler var ama beni yok. Ben 1000 kupayım diye benimle dalga geçenler var ama bunlar benim hiçbir işime karışmadı. Yani ben namusumla bu kupaya kadar geldim. Yani diyeceksiniz ki 8000 kupa olmuşsun ama yeni gelen karakter Stu'yu alamadın. Yani almamış olabilirim. Hem Stu tek vuruşta ulti dolduruyor. Tam benlik karakter. Ben bunu bir 35 rütbe yaparım diye düşünüyorum. Eğer alırsam. Zaten aldığımın da videosunu çekeceğim. Yani inşallah biz de o kupalara gelebiliriz. Bir zamanlar siz de böyleydiniz. Yani herkes 0 kupadan 1000 kupadan, 1000 kupadan, 2000 kupadan, 3000 kupadan ilerler. Ama bu direnişler sayesinde ben 8000 8 birazcık eksiğimiş olabilirim ama ben 8000 kupaya sizin o konuşmalarınızdan, dalga geçmelerinizden, gülüşünüzden sinirlenip gelmedim. Hadi birazcık sinirlendim diyelim. Ama ben sırf herkes 10.000 kupa, 20.000 kupa, 30.000 kupa, 40.000 kupa, 50.000 kupa, ben daha 8.000 kupadayım. Ben buraya çok zor geldim. Biliyorum, çok da kötü oynuyorum. Yani ben buraya kadar çok zor geldim. Hatta ben 8750 kupaya gelene kadar Yani ben bir yılın sonunda 8000 kupaya ulaştım. Bazılarınız bir yılda 10.000 kupaya ulaşmış olabilir. Ama bunlar benim umurumda değil. Neden? Çünkü ben kendi şerefimle buraya geldim. Yani ben sizin o laflarınızdan ezip geçtim. Yani bana ne? Yani bana ne ya? Sizin kupanızdan bana ne? Sizin beni eziklemenizden bana ne ya? Allah Allah. Hem ben sizin yerinizde olsam, hatta 10.000 kupada olsam, birini ezikleseydim biliyorum onun kalbi çok kırılırdı. Yani belki siz de bana böyle yapmış olmuşsunuzdur. Yani benim pek fazla kalbim kırılmadı ama benim de bir kalbim var. Anladınız mı? Yani ben kendi emeklerimle bu kupaya kadar geldim. Biliyorum hala güleceksiniz ama ben 8000 kupaya gelene kadar çok direndim. Sizin o laflarınızı hiç, hiç ama hiç dinlemedim. O beni eziklediğiniz lafları, hatta kitap dünyası yazdı. Bak beni bir dinle. Beni dinle. Bak seni şu çirkin en tarafından şöyle yüzünü hayal ediyorum hatta. Şöyle emzin kafasını çıkarıp senin yüzünü ekliyorum buraya. Ama hayal işte. Bak seninle konuşuyorum. Yani beni eziklemen benim için hiçbir şey değiştirmedi. Yani biliyorum bunu oynamıyorsun ama oynayabilirsin. Yani o sözler, oyun dışındaki sözler belki benim kalbimi kırmış olabilir. Ama o kötü laflar benim hiç umurumda değil. Eğer eziklemeye devam edersen hiç umurumda olmaz. Burayı da kapatırım. Noktamı koydum. Anladınız mı? Yani artık ben yoruldum ya. Allah Allah. Neyse ben artık fazla laf edemeyeceğim. Artık Roblox'la ilgileniyorum. Artık Brawl Stars bence bana göre değil. Brawl Stars'ta hep dalga geçildi bende 8000 kupayken. Hep dalga geçildi. Biliyorum 8000 kupada da dalga geçeceksiniz. Ama benim de bir kalbim var. Onu söylemiştim değil mi? Söyledim. Neyse. Yani Brawl Stars çekmek hiç mantıklı değil. Çünkü hep dalga geçiyorlar. Neden? Brawl Stars'ta az kupaymışım da neymişim de. Bir de Supercell beni hiç sevmiyor.
Yani neden sevmiyor hiç bilmiyorum. Yani gerekirse bu hesabı kapatırım. Tüm emeklerim boşa gider. Siz de mutlu olursunuz. Bunu biliyorum. Ben Mortis'i maxlayana kadar pes etmeyeceğim. Yani eğer istiyorsanız ben bunu da kapatırım. Brawl Stars hesabımı kapatırım.